Açma daha. Dur geldik. Açma. Gel. Tata. Açabilirsin.
Bunlar ne?
Bunlar günlerdir e, senin seçmeni bekliyorlar. Ben bunu beğendim. Böyle beyaz, sırt dekoltesi falan var. Ama yine de sen bilirsin tabii. Kendimi de düşündüm bu arada. Jilet gibi bir damat olacağım. Bak mesela siyah, klasik. Ama yok, daha heyecanlı bir şeyler olsun diyorsan o da var. Bu da renkli hali. Ama diyorsan ki kendisi olduğu gibi olsun. Süper kahraman olduğu için kostümünü giysin gelsin. Ama onun için telefon kulübesine ihtiyacım var.
Aşkım, böyle tişört giymeyle Süpermen olamazsın.
Aa.
Yiyorsa donuyla taytını da giyeceksin. Tatlım.
Tatlım, giyerim donuyla taytını. Taytın üzerine don mu giyilir zaten? Adam çok yanılıyor bence orada. Şimdi gülüşünü yerim. Bir daha gülmeyeceksin diye çok korkmuştum biliyor musun? Ya hemen bebek yapalım mı? Affedersin ya. Ya ben hayatımda senden başka kimseyi bu kadar çok sevmedim biliyorsun değil mi?
Biz de mutlu olacağız değil mi Çetin? Güneş bir gün bizim de üzerimize doğacak. Ha? Söz ver bana.
Söz, söz. Söz aşkım. Pamuklara saracağım seni. Rüzgarın olacağım, eseceğim, güneşin olacağım, doğacağım. Yıldızlardan reçel falan yapacağım seni ve mutluluktan manyak edeceğim seni.
Şairlik de var bende diyorsun.
Her türlü diyorum.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Bebeğimiz yaşasaydı çok daha mutlu olurduk değil mi?
Evet. Ama hayat devam ediyor. Yaşamak zorundayız.
Ağlama canım, ağlama bir tane. Ağlama canım. O kadar çok ağlıyor.
Yazık, anasını arıyor.
Sus. Biri duyacak şimdi. Onun anası benim. On bir aydır ben baktım, ben büyüttüm.
Anasının kokusunu tutamadın ama.
Ver şu biberonu.
Ya ebe kızım, emzirsene o çocuğu. Yani acıkmıştır belki çocuk ya. Olur mu öyle biberonla?
Sütüm gelmiyor ablacığım, ne yapayım? Bana bak Beyaz. Sakın kimseye ağzından bir şey kaçırma. Halamgilin torunu bu. Beş tane olunca bakamadılar, bana verdiler. Herkese böyle söyleyeceğiz.
İnşallah anası aramıyordur, yoksa çok büyük günaha giriyoruz.
İyi geceler.
Hadi güle güle, güle güle. Ayağınıza sağlık, güle güle.
Güle güle. Eh. Oldu da bitti maşallah. Aa. Bu büyük altını kim taktı?
Selen Hanım taktı babaannem.
Ah canım. Bak hala eli kolu üzerimizde görüyor musun? Allah o kızcağıza da yeni bir evlat nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Bak şuna bak. Biri el çabukluğuyla beş lira takıp kaçmış. Bıktım bu mahallenin pintiliğinden vallahi bıktım.
Aşkım bir şey sorabilir miyim?
Sor aşkım.
Şimdi erkekler flört aşamasında böyle e, karakter ayarlarını kişiselleştirip evlendikten sonra da fabrika ayarlarına geri dönüyorlarmış ya. Sen de öyle bir şey olmaz değil mi?
Olmaz.
Aferin.
Ben sana bir şey söyleyeceğim ya.
Hı?
Gel bir gel. Gel bir şey söyleyeceğim. Ya kızım var ya, ya böyle her an her an beni terk edecekmişsin gibi hissediyorum. Böyle bir evet ya atar yapıp böyle gidecekmişsin gibi geliyor.
Aa.
Niye öyle gibi geliyor?
Niye öyle gibi geliyor ya?
Niye?
Aşkım bizi şu saatten sonra ne ayırabilir?
Kesinlikle ben de orada tıkanıyorum zaten. Bizi bu saatten sonra ne ayırabilir yani? Yok ya yok bir şey. Ben bugün senden bir elektrik alamadım, ondan oluyor bunlar.
Hmm.
Hı.
E, o zaman sen benden yeterli elektriği alamadıysan sana trafo bağlayalım. Ha?
Of ya.
Aşkım, birbirimize güvenelim artık ne olur.
Hı.
Ben seni çok seviyorum. Aradığım her şeyi sende buldum. Adını böyle telefonuma Google diye kaydedeceğim. O derece.
Çok iyi. Aferin. Böyle ol. Çok iyi. Bir öpücük alabilir miyim acaba?
Ha.
Alayım.